Oyun Pro adlı kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Home Tycoon yani ev Tycoon oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bayağı bir şey aldım. Bakın bunu aldım. Bu sonra da buraya 54 bin liraya Masman aldı, o gölü alacağız. Şimdi hızla başlayalım para biriktirmeye. Arkadaşlar parayı iyice biriktirdim, biriktirdim. Bu kamp aldım. Bayağı biraz pahalıydı ama 24 bin liraydı. 26 bindi param. Şunu alabilirdim. 1000 daha biriktirseydim olacaktı ama yapacak bir şey yok yani. Şimdi buradan tekrar paranın birikmesini bekleyeceğiz. Tabii ne yapacağız? Videoyu yarıda kesiyoruz. Arkadaşlar biri geldi ve suratıma bir şey fırlatıyor. Git. Arkadaşlar şunu alalım. Aman bana ne. Aha. Güzel. E git sen de ya. Bak havuzda yüzelim. Al al. Al al al. Ölme sesi geliyor, al. Al sana bir git. Neyse ben oraya gideyim. Uba hemen ya, harika ya arkadaşlar ya. Benim için iyi. Yani baya baya iyi. Çoklaştıralım. Baya iyi para geliyor şu an. Al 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 al. Ya git. Al. Ay ıskaladım. Neyse. Şu parayı al. Sadece bunlar kaldı. Yani onları da almak için parayı iyice biriktirelim. Biriktir biriktir. Arkadaşlar bu arada söylediğim gibi bunu da aldık. Burada artık şurada kurbağa olacak. O yüzden 54.000 para biriktirmeye çalışıyorum şu an. Hadi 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 çabuk çabuk çabuk. Videoyu yarıda keseyim. Bu arada arkadaşlar size şunu da söyleyeyim. Bu ev Tycoon oyunundan sonra Ice Cream 1 oynayacağım. Ice Cream 2 ve 3'ü istiyorsanız bu videoya like atmayı lütfen unutmayın. Ice Cream 1'i de oynamamı istiyorsanız bu videoyu lütfen like atın. Şimdi şu parayı al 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 al. Az kaldı zaten ya. Arkadaşlar şu anda bunu da aldım ve bayağı para gerekti. Bakın masma gibi şeylerim oldu. Hayvanlarım oldu. Neyse arkadaşlar bugünü bu kadar. Hepsi çok seviyorum. Ve bu arada bitirmeden önce de şu arabaları size göstereyim. Bakın ilk önce ilk baştaki eski arabayı size göstereyim. Babam bunun markasını bana söylemişti. Ben bu markayı unuttum. Şimdi başlıyoruz. Bakın. Bu böyle mavi olan bir tur atalım şununla. Sizinle. Sonra bu arabayı yerine koyacağız. Koş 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 koş. Yani koş diyorum, sür demek istedim. Bakın gördünüz mü? Böyle bir araba. Tabii eski bir araba olsun. Az önceki daha iyi. Allah. Neyse. Şimdi size öbürünkünü göstereyim. Şuraya gir. Hop.
Koy. Şimdi şu arabayı deneyelim. Bakın bindim. Hop. Şimdi bununla bir tur atacağız. Hop. Oy bakın bu daha hızlı sanki. Sürerken biraz zorlanabilirsiniz. Gir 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 gir. Hop. Bakın çok güzel. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hep çok seviyorum. Çünkü biraz kısa bir bölüm oldu ama en azından şunu almaya başladık. Daha fazla bu tarzda video gelmesini istiyoruz. Eğer bu videoya bayağı like gelirse bundan daha da uzun videolar atacağım. Yeter ki videoları beğenin. Hep çok seviyoruz. Bay bay.